Merhaba.
Merhaba.
Kim verdi sana bu ödevi?
Ben sadece
Ha, bunları kim yazdı? Sen mi yazdın bunları da?
ben
Ha.
bu da, da üç olacaktı da ama ben yaptım.
Yanlış yazdın ha. Anladım. beş, yedi, sekiz. beş artı dokuz kaç?
Dört.
on dört.
On dört.
on dört. Aferin. Hadi çok yazmışsın, çok çalışmışsın. Sana o zaman bir tane sürpriz verelim.
Hangisi?
Hangisi sürpriz? Bak bu sana değişik gelecek işte. Mayonu da giydirdim. Aslında bir amacım vardı mayonu giydirirken. Sürpriz de onunla ilgili bir şey.
Oo.
Evet. Arkadaşlar hepimiz merhaba dedik mi?
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi Elif'e bir tane...
Oo.
Aa, anlamadın ki. Aa diyorsun. Anladın mı ne olduğunu? Ne bu?
Soğuk içecekler.
Evet. Havuzda soğuk içecekler koyabiliyorsun içine bak. Böyle kapağı da kapanıyor. İçine bir şeyler koyup orada soğuk durmasını sağlıyorsun.
Çok güzel.
Bence evet, çok değişik, eğlenceli olacak. Yanına da bardakları koyacak bir şeyler var böyle. Havuzun içinde bir şeyler içebiliyorsun. Değil mi?
Evet, şişeler.
Bence pipet de alırız yanımıza. Deneyelim hadi bakalım. Açalım, şişirelim şunu, nasıl bir şeymiş görelim.
Bak, bak. Bu benim iş.
Evet, bu senin iş. Çıkar bakayım.
Bak ben buldum nereden şişiriyorsun.
Hı hı. Aa, kapağı ayrıymış bunun.
Bak. Evet.
Kapağını iple falan bağlıyorsun herhalde bu iple.
Bu da şişir.
Bir tane mi yeri var şişirecek?
Evet.
Nerede deliği? Ben bulamadım. Öbür tarafta mı? Ha, buradaymış. Bas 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 biraz daha. Bas bas bas. Aferin. Evet evet evet. Oo, bayağı da derinmiş ha. Şuna baksana ne kadar çok buz alacak burası.
Evet.
İstediğin her şeyi koyabilirsin içine. Şişir şişir şişir, bas bas bas. <laughs> Bence muhteşem oldu. Çok güzel. Kaç tane şey var? Ay, ay, ayağına girme içine, buz atacağız içine ya. Sonra bir şeyler içeceğiz içinden. Dur. Kaç tane bardaklık yeri var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane. Çok güzel. Bu kadar buzun var mı Lera? Merhaba.
Merhaba, bu
Ee, buz, bu kadar buz lazım bize. Bas bas bas. Bu, bu kapağı olacak, kapağı.
Evet, kapağı.
Daha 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 biraz daha biraz daha biraz daha biraz daha biraz daha. Biraz daha biraz daha biraz daha biraz daha biraz daha. Bak böyle Elif. Koyuyorsun içine. Buraya böyle kapatıyorsun. <laughs> Harika. Çok değişik oldu. Bardak getir bakayım Elif de bardak deneyelim şurada.
Evet.
Aa, çok güzel. Bir de pipet de olması lazım. Pipetle içersin böyle, buradan pipeti çıkartırsın. Hop içersin pipetle. Bu neymiş, ben bunu anlamadım ya.
Bilmiyorum.
Burada gösteriyor mu? Aa, oraya yan tarafa bağlıyorsun.
Burada.
Aa, bir yere tutup çekmek için. İki tarafından bağlıyorsun onu. Bunu böyle bence götürelim. Orada koyalım buzları içine. Tamam. Anne de bak bunları hazırlamış.
Ben evet.
Hadi gidelim havuza.
Ben bunu.
Yavaş. Dikenlere dikkat. Hop, önce koy kenara Elif. Buraya koy, buraya, buraya, buraya. Buraya, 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 buraya. Heh, koy kenara. Dur şurada hazırlayalım, sonra koyalım şeyin içine. Dökeyim bunları böyle.
Evet.
Sonuçta bunlar içeceğimiz şeylere değmeyecek. Böyle dökebiliriz. Hop, al bunu kenara. <laughs> Getir, şu senin sütü ver bakayım. Sütü ver. Süt, süt. Bak süt var orada. Heh. Sütlere koyalım, soğusun Elif. <laughs> Çok iyi değil mi? Ver ayranı da koyalım buraya.
Bakın nasıl.
Ha, bir de erik kompostosu.
Bakın nasıl.
Getirmiş, onu da koy. O suyu da koyalım. Çok iyi oldu. Bardakları da koyalım yan tarafa. Hop. Hop. Bir tane daha bana. Burada var yer. Aa, onlar uzun geliyor yalnız. Bunları kesmemiz lazım bence. Değil mi?
Evet.
İçemezsin böyle. İçilir mi?
Şimdi.
Aslında kesseydik daha iyiydi ama. İyi hadi öyle olsun.
Evet.
Çek bakalım hadi şimdi sen. Şu anda nasıl dökülecek bir şey yok.
Um,
İpinden tutup çekebilirsin.
bravo.
<laughs> Çok güzel. Yüzecek mi? <laughs> Yüzdü gerçekten, harika.
Çok güzel.
Çok güzel. Havuzda kokteyl keyfi.
Ben buraya koy.
Aha, evet ben de öyle koydum zaten. Sana ne vereyim şimdi içecek?
Um,
Ne istediğini söyle. Sana hemen buradan vereyim. Süt vereyim mi?
Ayran.
<laughs> Ayran mı içeceksin? Tamam.
Bu olacak.
Bence tamam. Ama az az koyacağım. Dökülmesin, tamam mı? Hop, tamam.
Şaka şaka.
Yok yeter. Dökülmesin, sonra iç, ondan sonra bir daha koyarım. İşte ipi bunun için yapmışlar böyle. Bağlıyorsun ki gitmesin. Bak kapağını da kapatıyorsun ki ısınmasın. Şişeyi şimdi içine koyalım yeniden. Hop ve kapatalım.
Bakın nasıl ben yaptım.
Bakayım. Ayağına mı bağladın? Ama o zaman ters dönebilir. Dönmez mi?
İçtin mi hepsini? <laughs> Aferin sana be. Ben ne yapayım sana, bir kıyak yapayım. Bak şöyle. Senin e, şey vardı ya, komposto vardı. O kompostayı koyalım şişenin yerine. Onun içine de bir tane pipet koyalım. Şu kompostayı iç. He. Onu koyma.
Ha sen ne içeceksin?
Ben de galiba süt içeceğim Elif. Canım süt istedi nedense. Ha, bu bardak kirlendi. Havuza düştü. Buraya koyabilirsin onu istersen. Havuzun içinde yüzerken içebilir misin onu? Koy bakayım. Hop, girmiyor mu? Girdi. Bir de bunu böyle biraz daha uzatacaksın böyle, tamam mı? Şöyle. Yüzerken içebilecek misin? İçemiyorsun. <laughs> Yüksekte kalıyor değil mi?
E bana.
Beğenmedin mi kompostayı? Hı? Gerçekten mi? Güzel değil mi? Bakayım. Ekşi mi biraz? Hı hı. Aslında çok güzel Elif. İçinde çünkü hiç şeker yok. Annen içine hiç şeker koymamış. Onun için sana biraz ekşi gibi geliyor olabilir ama çok sağlıklı işte. Şeker olsa daha sağlıklı.
Hadi kay.
Çıkarayım mı?
Ben istiyorum. Çikolata süt.
Çikolatalı süt. Onun kendi şeyi var orada değil mi? Kendi pipeti de var onun. Soğuk mu?
Bakalım.
Bakalım.
Ha sen.
Ben de süt içeceğim. Eğer soğuduysa biraz ben de süt içeceğim.
Beyaz.
Azıcık mı soğumuş? Naylonu atma ama naylonu şu şeyin içine koyalım.
Ben içelim.
Oradan mı içeceksin? Gir bakalım havuzun içine nasıl içeceksin? Ama o yukarıda kaldığı için içemiyorsun işte. Aa, sana öbür pipetten koymamız lazım Elif. Bak bundan takayım mı ona? O zaman içebilirsin. Bu uzun çünkü.
Hı?
Bu uzun, o zaman içebilirsin. Oluyor mu?
Hı hı.
Ha, pipet uzayınca işini gördü. <laughs> Nasıl, güzel mi havuzun içinde <laughs> bir şeyler içmek? Sürprizim güzel miymiş?
Hı hı.
Ama ben hala bir şey içmedim.
Hı.
Ben de ayran mı içsem, ne yapsam?
Ben ayran içeceğim ve, ve koyacağım buz.
Buz koyacaksın içine. Ama o buzlar kirli artık kızım. Plastiğe değdi ya, olmaz. Onun için direkt ayranı içmen lazım. Ayran zaten soğuk. Buraya koyarsam içebilecek misin?
Evet.
Tamam.
Hı hı.
Ben koyarım. Getir, yaklaştır. Buraya doğru, kenara doğru getir. Bak şöyle şuradan. Hop.
Tamam.
Tamam. Bakalım ne kadarını içebileceksin.
Oo, sen havuzun içine girmeden içiyorsun. O zaman ne anlamı kaldı bunun? Bakayım buzlar erimiş mi? Erimemiş Elif. Oo, buzlar çok güzel. Bak bak sana ben bir şey yapayım mı? Bırak sen bunu bak. Bu bırak bunu gitsin. Bak bak. Atayım mı buzları?
Peki bana açtı.
Alabileceğim bakalım. Ha, bir tane tamam, bir tanesini sen al, bir tanesini de bana ver. Bak atıyorum. Bakayım görünüyor mu şeyin içinde? Aa, düşmüyorlar suyun içine. Getirsene Elif şunu. Elif. Bunu getirsene, bunu ipini tutsana şunun. Alo, kime diyorum? Şunu tutsana, ipini getirsene bir. Gidiyor gidiyor gidiyor. Tut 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 tut. Yakala yakala yakala. Getir getir onu bana. Onun içinde biraz daha buz var. Ama ters dönmesin kızım, dikkat et. Ters dönüverir bir de. Bak. Oo, çok güzel. Buz gibi ama var. Buz gibi değil zaten, buz değil mi bunlar?
Evet.
Al buraya koyayım, sen al, oyna. Daha var içinde buz. Çok güzel.
Sısılık oldu.
He?
Sısılık oldu.
Çok soğuk çünkü.
Evet ki bana, ben istiyorum almak oradan.
Buradan almak mı istiyorsun? Bakayım. Hemen erimiyorlar ama buzlar. Anneye doğru at, anneye doğru. Daha var mı?
Aha. Çok soluk.
Çok soğuk, gerçekten çok soğuk. Dur bakayım.
Burası çok soluk. Orası uludu.
Nerede? İşte o bu, eriyen buzlar onlar.
Ben bunları...
Dur ben şunları çıkartayım, buzları alalım. Ha, bir tane daha süt varmış senin burada Elif.
Evet.
Daha var içinde buz.
Bak poşet.
O poşeti atma kızım, onu, onu koy kenara, uçar gider bir de o. Onu koy kenara, götürelim onu çöpe. Al. Bak bak. Yakalayabiliyor musun? Önceki attıklarımızın hepsi erimiş ama hiç kalmamış. Bak şimdi atıyorum gene. Hop. Geliyor bir tane daha. Hop. Burada kalmadı artık. Dur, içindeki su da çok soğuk. Onu da havuza dökeyim, dur. Şu bardakları bir alayım. Bak döküyorum. Al sen dök. Hop. Şimdi oraya giremem. Bir soğuk su gelir orada. <laughs> Yo, hiç hemen hemen su değişiyor.
Evet hava.
Su kalmadı artık canım.
Hava çok soğuk.
Şimdi olur girmek.
<laughs> Şimdi olur, sen girebilirsin. Zaten sen bunun için bekliyordun değil mi? <laughs> Tamam tamam. Gir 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 hadi hadi. Hadi. <laughs> Çok iyi. Haydi bay bay. <laughs> Çok iyi. Gidiyor. O kapağı gitmiş ya bunun Elif. Bunun kapağı oraya gitmiş. Bunu da atayım ben, göndereyim oraya. Hop. Hop. Tutamadım. Ayağına mı taktın onu?
Ha?
Onu ayağına mı taktın? Beğendin mi sürprizimi?
Evet.
Güzelmiş değil mi? Havuzda bir şey ama daha fazla buz yapmamız lazım Elif.
Evet.
Evde daha fazla buz biriktirip bunu böyle buzla dolduracaksın. Sonra içeceğin şeyleri bunun içine koyacaksın. O zaman zevkli olur.
Evet.
Hadi arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kapatma, kapatma.
Ne yapacaksın? Yine içine ama bak tehlikeli bak işte. Kenarda girdiğin zaman ben korkuyorum. Öyle bir ters dönsen Allah korusun başını çarparsın şeye, betona. Tamam mı?
Bye bye.
<laughs> Bay bayı, bay bayı ben seni düşürürken söyle.
Bye bye.
<laughs> Bay bay.